Koçaksa bir başka.
Değişen, dönüşen, kişiselleştirilen Koçaklarla her zaman hadise yaratın. Ee, Koçaksa başka.
Bir başka.
En parayı seviyor musun? Ağlıyorum, gülüyor musun?
Enpara'da para gönderirken de fatura öderken de masraf almıyorlar. Gülüyorum tabii.
Feryadımı duyuyor musun? Sevdikçe seviyor musun?
Ömür boyu kart aidatı yok. Enpara sevilmez mi?
Peki öyle olsun.
Milyonlarca müşterimizden yıllardır masraf almıyoruz. Çok seviliyoruz. Eros, sana da aramıza hoş geldin diyoruz.
Yaz sıcaklarında oyun değişti. Klima montajı bekleme devri bitti. Klimanızı Toshiba'dan alın, yirmi dört saatte montajınızı yapalım.
Burada her saniye binlerce işlem var.
Bit Hero Kripto.
Evet sayın seyirciler, şimdi futbol severler eski televizyonlarına jübile yaptırıp Arçelik'te millilerimizi büyük ekranda izliyor. Son teknolojiye sahip gerçekçi ses ve görüntü deneyimi sunan televizyonlar Arçelik'te. Üstelik beş bin T L'ye varan indirimlerle. Eski televizyonlar jübile yapıyor. Milyonlar millilerimizi Arçelik büyük ekran televizyonlarda takip ediyor. Arçelik daima milli takımın yanında.
Dolardan alıyorum borsaya, borsadan vadeye. Hop yakal, ah tüh kaçtı.
Ben o işi uzmanına bıraktım. AGESA bireysel emeklilikte birikimlerim uzmanların yönettiği fonlarda değerleniyor.
Sözüm meclisten dışarı dostlar. Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum.
Yatırımlarınız hakkında daha iyi hissetmek için AGESA bireysel emeklilik sistemini seçin.
Karşınızda Beko Derin Dondurucu ailesi. Dikeyden yataya, büyükten küçüğe, Joker'den No Frost'a her ihtiyaca uygun Beko Derin Dondurucular yedi bin liradan başlayan fiyatlarla.
Oh, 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 Beko'yla.
Yeni Opel Ticari Araçlar Ailesi yüzde sıfırdan başlayan faiz seçenekleriyle seni Opel showroomlarına bekliyor. Opel Ticari Ailesi, ticaretin yeni enerjisi.
Arçelik'ten kurutma makinesi kampanyası. Seçili beyaz eşya, üçlü ankastre set veya televizyon alışverişlerinize kurutma makinelerinde yüzde elliye varan indirimler sizi bekliyor. Detaylar arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Moda Life'tan yeni mobilyalar, eski fiyatlar. Düğün paketi alana yatak artı karyola hediye. Üstelik bir günde teslim avantajıyla sizlerle. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
İslami usullere uygun güvenilir kurban Migros'ta. Küçükbaş Karaman on bir bin dokuz yüz elli lira, money bonuslu fiyatı ise on bin dokuz yüz elli lira. Kurbanınızı yaklaşık on iki on altı kilogram sakatatsız şekilde teslim ediyor. Deri ve sakatatların hayır kurumu bağış belgelerini de kurbanınızla birlikte size ulaştırıyoruz. Güvenilir kurban Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Akbank'tan emeklilere on yedi bin beş yüz T L'ye varan ödül. on beş Haziran'a kadar S G K emekli maaşını Akbank'a taşıyanlar on beş bin T L'ye varan nakit promosyona ek, Akses veya Wings kartlarından ya da hesaplarından verecekleri her yeni otomatik ödeme talimatına beş yüz T L, toplamda iki bin beş yüz T L'ye varan çift para kazanıyor. Üstelik maaşları yatmadan dört gün önce yüzde sıfır faizle para çekebiliyor. Sen de emekli maaşını Akbank'a taşı.
Senin yanında Akbank.
Evet sayın seyirciler, şimdi futbol severler eski televizyonlarına jübile yaptırıp Arçelik'te millilerimizi büyük ekranda izliyor. Son teknolojiye sahip gerçekçi ses ve görüntü deneyimi sunan televizyonlar Arçelik'te. Üstelik beş bin T L'ye varan indirimlerle. Eski televizyonlar jübile yapıyor. Milyonlar millilerimizi Arçelik büyük ekran televizyonlarda takip ediyor. Arçelik daima milli takımın yanında.
Yapı Kredi'den tüm emeklilere büyük teklif. Şimdi emekli maaşını Yapı Kredi'ye taşıyana on sekiz bin liraya varan nakit promosyon hediye. Siz de hemen Yapı Kredili olun, emeklilik paketi avantajlarından yararlanın.
Yapı Kredi.
Halk T V'den önemli duyuru. Halk Haber Ajansı adıyla çeşitli kuruluşlarla ticari görüşmeler yürüten kişilerin Halk T V ile hiçbir ilişkileri yoktur. Halk T V'nin adını kullanan kişi ve şirket temsilcilerinin tarafımıza bildirilmesini rica ederiz.
Yaşanılabilir bir gelecek ve daha temiz bir dünya için çözüm temiz enerji. C V Enerji. Bugün ve gelecekte sizinle birlikte.